Bismillahirrahmanirrahim. Ee, tenakuz bahsi İsagoci'de. Ve tenakudu. Şimdi tenakuzun tanımını vererek başlayacak. Huve ihtilaful kadiyeteyni. Bu iki kaziyenin farklılık arz etmesidir. Şimdi ihtilaful kadiyeteyn dediği için burada kavramlar arasındaki çelişiklik ilişkisini dışta bırakıyoruz değil mi? Bizim konumuz ne burada? Önermeler arasındaki çelişiklik ilişkisi değil mi? İhtilaful kadiyeteyn iki kaziyenin farklılık arz etmesidir. Hangi bakımdan? Bil icabi ve selbi, doğru şey, olumluluk ve olumsuzluk bakımından farklılık arz etmesidir. Yani biri değildir, biri de dır şeklinde gelecek önermelerimiz. Biri dır şeklinde, diğeri ise değildir şeklinde gelecek. Biri olumluysa diğeri olumsuz olacak. Aynı zamanda biri olumsuzsa diğeri olumlu olacak. Ancak şunu da taş-, şey yapmamız gerekiyor. Şu şartı da korumamız gerekiyor. Bir haythu öyle ki yaktadi li zatihi e, şey, tenakuzun zatı sebebiyle gereksin, ne gereksin? En tekune ihdahuma sadikaten, bu iki önermeden birinin doğru olması vel uhra, diğerinin ise kâdibeten, yanlış olması. Yani iki kaziyenin zatı gere-, şey, tenakuzun zatı gereği birinin doğru diğerinin yanlış olmasını gerektirecek şekilde e, olumluluk ve olumsuzluk bakımından farklılık arz etmesine biz ne diyoruz? Tenakuz adını veriyoruz. Ke kavlina, şu sözümüzde olduğu gibi Zeydün katibun, bunun çelişiğine Zeydün leyse bi katibin, değil mi? Zeydün leyse bi katibin. Şimdi buradaki örnek e, şahsiye bir örnek değil mi? Çünkü tek bir şahıstan bahsederek şey yapmış. Tek bir şahıstan bahsederek. Dolayısıyla burada külliyet cüz'iyet aramanın anlamı yok. Şahsiye önermelerde doğrudan öyledir ve değildir şeklinde kurduğumuz takdirde çelişik önermeyi elde etmiş oluyoruz zaten. Zeyd katiptir, Zeyd katip değildir. Şimdi bunu söyledikten sonra diyor ki ve la yetehakkaku zâlike. Şimdi bu şey e, tenakuz tenakuz gerçekleşmez, tahakkuk etmez. Ancak illa ancak ancak şu durumda gerçekleşir. Ba'de ittifakihime, bu iki önermenin, söz konusu iki önermenin ittifak etmeleri halinde, yani ortaklık arz etmeleri halinde gerçekleşir. Şimdi buradaki ittifak kelimesini aslında başka bir yerde daha görmüştük ama anlam farklıydı. Ne vardı mesela? Şartiye ittifakiye vardı değil mi? Şartiye ittifakiye, yani e, mukaddem ile tali arasındaki ilişkinin rastgelelik olarak kurulduğu şeyler vardı. Oradaki anlam rastgelelikti. Yani tevafukla düşünün, tevafuk kelimesiyle düşünün. Öyle rast gelmiş anlamında. Buradaki ittifak de ne? Ortaklık anlamında değil mi? O şey yapması, ortaklık arz etmesi. Yani ikisi aynı, farklı anlamlarda. Aynı metinde geçse de ikisi farklı anlamlarda. Ba'de ittifakihime, bu iki kaziyenin e, müttefik olması, bir olması, aynı olması durumda gerçekleşir. Hangi durumlarda aynı olması?
Fil mevdu'i vel mahmuli. Konu ve yüklem bakımından aynı olması. Öyle değil mi? Konusu aynı olacak ve yüklemi aynı olacak. Tamam. Başka? Ve zamani, iki önermenin zamanı da aynı olacak. Çünkü zamanlar değiştiği takdirde iki olumsuz önerme çelişki arz etmeyebilir. İkisi de doğru olabilir pekala. Ne demiştik mesela? Ali hakimdir, Ali hakim değildir. Mesai saatleri içinde hakimdir. Mesai saatleri dışında hakim değildir anlamını kastedersek eğer, burada bir şey olmadığı için, zaman farklılığı olduğu için tenakuz gerçekleşmiyor değil mi? Aynı örneği mekan üzerinden düşünebilirdik. Ali mahkemede hakimdir, markette hakim değildir mesela, değil mi? Ne oldu? Mekan değişti. Dolayısıyla Ali hakimdir, Ali hakimdir ifadeleri tenakuz arz etmedi. Öyle değil mi? Niçin? Mekan değiştiği için. O halde mekan da aynı olacak. Yani Ali hakimdir, Ali hakim değildir ifadesinin birbirine tenakuz, birbiriyle içeris, birbiriyle tenakuz arz etmesi, çelişki arz etmesi için şu anlamı kastetmem gerekir. Ali mahkeme ise eğer söz konusu olan, Ali mahkemede hakimdir, Ali mahkemede hakim değildir. Ancak bu şekilde tenakuzdan bahsedebiliriz. Evet. Ee, başka? Başka? Vel izafeti, izafet bakımından da bir birlik gerekiyordu değil mi? Mesela ee, ismi neydi?
Berke hocam. Berke.
Berke. Mesela Berke öğrencidir, Berke öğrenci değildir dedik. Tamam mı? Şimdi sen üniversiteden içeri giriyorsun, öğrenci kartını gösteriyorsun. Oradaki demek ki sen öğrencisin, içeri alıyor. Tamam. Berke öğrencidir. Şimdi e, gittin İstanbul Üniversitesi'ne, öğrenci kimliğini gösterdin, içeri almadılar. Oluyor mu? Oluyor. Başka üniversiteye gittiğin zaman kimliğin geçerlidir nihayetinde. Ne diyorsun? İşte oraya misafir olarak geldiysen misafir olduğunu ispatlıyorsun. İşte kimin yanına geldiysen falan. Güven, sıkı bir güvenlik şeyi varsa tabii ki. E, girişi varsa. Ancak o şekilde misafir olarak giriyorsun. E peki öğrenci değil misin? Belki öğrenci değildir. Oldu şimdi o zaman.
Ama mekana göre değil mi?
Oysa ne oldu? Burada değişen ne aslında? E, mekan olarak da düşünebiliriz, başka bir şey olarak da düşünebiliriz aynı durumu.
Bir fiil.
Bakın, belki Sakarya Üniversitesi'ne izafetle, yani buranın öğrencisi olmak bakımından. Nerenin öğrencisi?
Sakarya
Sakarya Üniversitesi'nin öğrencisi değil mi? Sakarya Üniversitesi'ne izafetle nedir? Öğrencidir. Ama İstanbul Üniversitesi'ne izafetle öğrenci değildir. Değil mi? Mesela ne oldu? İzafet değişti. O halde belki öğrencidir, belki öğrenci değildir ifadesi ne oldu? Bir çelişki arz etmedi. Çünkü izafet değişti nihayetinde. İzafet değiştiğinde çelişki söz konusu değil. Yani burada onu şu, şunu söyleyemiyorsun. Yani nasıl olur? Beni nasıl olarak nasıl almazsınız? Beni Sakarya Üniversitesi'ne alıyorlar iddia edemezsin değil mi? O zaman oranın öğrencisi olduğu için alıyorlar derler nihayetinde. Çelişki yok yani. Adamların tavrında da bir çelişki yok nihayetinde.
Ee, izafet değiştiği zaman da o zaman tenakuz gerçekleşmiyormuş. Peki. Vel kuvveti vel fi'li, kuvve fiil bakımından da gerçekleşmez, değil mi? Kuvve fiil bakımından da gerçekleşmez. Ee, mesela şurada bir şişe içki dursun. Diyorsun ki mesela ne bira olsun. Bira kafa yapar, bira kafa yapmaz diyorsun. Mesela sarhoş eder, biraz sarhoş eder, biraz sarhoş etmez dedik mesela. Çelişki var mı? Biraz sarhoş edici, biraz sarhoş edici değildir. Çelişki var mı? Var. E, birinden birinin doğru olması gerekiyor. Fakat şunu kastetmişim meğer. Bira burada durduğu müddetçe kimseyi sarhoş etmiyor. Yani bil fiil kutusunda durduğu müddetçe, şişesinde durduğu müddetçe bil fiil sarhoş edici değil dedim. Değil mi? Ee, ama bil kuvve sarhoş edicidir. Bakın birinde bil fiil kastettim, diğerinde bil kuvve kastettim. Ama zikretmeden bu fiil bil kuvve, bil kuvveyi biraz hasfederek diyorum ki biraz sarhoş edicidir, biraz sarhoş edici değildir. Eğer bil kuvvelik ve bil fiillik bakımından farklı bir şey kastettiysem ne oluyor o zaman? Tenakuz olmuyor değil mi? Çünkü ikisi de doğru. Yani çünkü bira bil kuvve sarhoş edicidir. Kutusunda da dursa bil kuvve potansiyel olarak sarhoş edicidir. Fakat bil fiil kimse içmediği müddetçe, kutusunda durduğu müddetçe bil fiil nedir? Sarhoş edici değildir nihayetinde. Bir fiillik bir kuvveliği farklı şekillerde ne yaptım o zaman? Biraz sarhoş edicidir, biraz sarhoş edici değildir ifadesi ikisi birlikte doğru oldu değil mi? Niçin? Çünkü ben şey değiştirdim. Bir kuvvelik bir fiilliği değiştirdim. E, bu konudaki ortaklık anlamını şeyi bozdum. Şartını bozdum yani. Bu işte ne, şey üzerinden de söylüyoruz bunu. Kılıç üzerinden. Kılıç, kınında duran bir kılıç düşünün. Kınında duran bir kılıç. Bunun için diyorum ki kılıç kesici, bu kılıç kesicidir, bu kılıç kesici değildir diyorum. Şimdi çelişki var mı? Var. Ama meğer şunu kastetmişim. Bu kılıç kınında durduğu müddetçe tabii ki. Bu kılıç e, bil kuvve kesicidir ama bil fiil kesici değildir. Onu kastetmişim meğer. Gerçekten kınındayken bil fiil kesmez. Ama yine de kılıç olduğu için bil kuvve kesicidir değil mi? Bil kuvve. Şimdi bil kuvvelik ve bil fiillik bakımından farklı anlamları kastettiysem kınında duran bir kılıç için e, bu durumda kılıç kesicidir, kılıç kesici değildir ifadeleri arasında bir tenakuz gerçekleşmiş olmuyor. Ancak ikisinde de bir kuvvelik kastediyorsam birinden biri doğru olacak. İkisinde de bir fiillik kastediyorsam birinden biri mutlaka doğru olur. Birinden biri yanlış olur. Tamam mı? Ee, bu da gerekli bir e, şart e, şey için. Bir, bir sonraki örnek mesela vel cüz'i vel külli. Külliyet cüziyet bakımından da bir birlik gerekiyor. Bir parçasını kastediyorsam mesela orkide orkide beyazdır diyorum. Elimde bir orkide var. Bu orkide beyazdır diyorum. Bu orkide beyaz değildir diyorum mesela. Şimdi bunun çelişki arz etmesi için aynı parçasından kastetmem. Orkidenin çiçeğinden bahsetmem gerekiyor değil mi? Çiçek kısmından. Ama orkidenin yaprağını kastettiysem ikincisinde bu orkide beyazdır dedim. Orkidenin çiçeğini kastettim. Beyaz bir orkide. Doğru. Orkide beyaz değildir dedim. Orkidenin yaprağını kastettim. E bu da doğru. Değişen ne?
Farklı parçalardan bahsediyorum aslında değil mi? Ha, bu şuna da düşünülebilir. Aslında farklı mevzulardan bahsediyormuşum gibi de düşünülebilir aslında. Orkide dedim ama birinde orkidenin çiçeğini, diğerinde orkidenin yaprağını kastetmişim. Bunun da mevzu da değişmiş oluyor aslında bir anlamda. Öyle düşünülebilir. Ee, dolayısıyla aynı parçadan bahsetmem gerekir veyahut da parçalı bütünlü bir şey söz konusuysa bütünse bütünden bahsetmem gerekir yine çelişiğinde de. Birinde bütünden, diğerinde parçasından bahsedersem burada da şey olmaz. Mesela diyelim Bilal-i Habeşi siyahidir dedim mesela. Bilal-i Habeşi siyahtır dedim. Bilal-i Habeşi e, siyah, siyahidir dedim. Bunda neyi kastettim? Bütün olarak kendisini kastettim. Şey olarak, bir yapı olarak hani siyahidir. Sonra Bilal-i Habeşi siyah değildir dedim mesela. Burada dişini kastettim mesela. Ne oldu? Başka bir şeyden. Birinde kül, birinde cüz kastetmişim. Külliyet cüziyet değiştiği için burada da ortaklık bozuluyor. Külliyet cüziyet bakımından ortaklık bozuluyor. Çelişkiden bahsedemiyorum değil mi? Dolayısıyla ortak külliyet cüziyet bakımından da bir ortaklık gerekiyormuş. Başka şart bakımından da bir ortaklık gerekir. Şart bakımından aynı şartı kastetmem gerekir. Şartın değişiklik, şartın şart değişikliğinin önem arz ettiği önermelerde tabii ki geçerli bu. Az önceki şey için düşünelim yine orkide. Orkide beyazdır dedim. Orkide beyaz değildir dedim mesela. Meğer ikincisi de şunu kastetmişim. Kapkaranlık bir odada, zifiri karanlık bir odada orkide beyaz değildir. Doğru mu? Doğru. Çünkü renkler nihayetinde ışıkla var olan şeyler değil mi? Işık yoksa renk yok. Öyle değil mi? Işığı kaldır, renk yok. Hiçbir renk yok. Işıklar yani renkle, renk ile kaim. Dolayısıyla ışığı tamamen kaldırdığım takdirde e, orkidenin beyazlığı falan da kalmıyor ortada. Şimdi birincisinde orkide beyazdır. Işık şartlarında, normal, normal ışık şartlarında, gün ışığında beyazdır. Ama zifiri karanlıkta beyaz değildir. Ne yaptım? Şartı değiştirdim değil mi? Yani şartı değiştirerek e, zikredersem orkide beyazdır, orkide beyaz değildir gibisinden iki tane çelişik gibi görünen ifadeyi ne yapmış olurum?
Ama orada sadece mekan da
Arada bir çelişki kurmuş olmayız çünkü şart farklı. Şartta da birlik gerekiyor. Aynı şartlarda. İki kaziyenin aynı şartlarda olması gerekiyor. Tamam mı? Bir şey diyecek misin?
Çünkü ama onda mekan da değişiyor. Hani ışık değişince falan.
Ha, mekanın şartları değişiyor aslında. Mekan değişmiyor da hani ışığı kapattım, aynı mekanda durabilir çünkü. Mekan değişmediğini farz edebilirim ama şartları değiştiriyorum, tamam mı? Şartları değiştirebiliyorum peki bu şekilde. Ee, evet. Bu da böyle. Zaten okuduk bu kısmını. Tamam. Şimdi bu duruma, bu durumda bu durumda arkadaşlar e, Mucibe-i külliyenin çelişiği nasıl alınabilir? Nasıldı? Mucibe-i külliyeyi mucibe-i külliye olarak alamıyorduk değil mi? Mucibe-i külliyeyi mucibe-i külliye olarak alamıyorduk. Çünkü ikisi de yanlış olabiliyordu mucibe-i külliyelerin. Birinden birinin doğru olması gerektiği için mucibe-i külliyeyi ancak mucibe-i cüz'iye olarak alabiliyorduk. Mucibe-i cüz'iyeyi de aynı şekilde mucibe-i cüz'iye olarak alıyorsun. Tamam. Burada da sorun yok. Salibe-i külliyeyi nasıl alıyorduk?
Özür dilerim. Şey, mucibe, mucibe külliyeyi mucibe külliyeyi salibi cüz'iye, tamam. Doğru. Ee, salibe külliye ise salibe cüz'iye olarak. Zaten ters, tersini düşündüğümüzde yine tersine gideceğiz değil mi? Mucibe cüz'iye ise o zaman salibe külliye. Hem, hem olumluluk olumsuzluğu değiştireceğiz hem de neyi değiştireceğiz? Hem aynı zamanda külliyet cüz'iyeti değiştireceğiz değil mi? İkisini de değiştirmemiz gerekiyor. Fenakidul mucibetil külliyeti, buna göre F burada şey netice bir anlamda. Fenakidul mucibetil külliyeti, mucibe külliyenin yani tümel olumlu önermenin çelişiği, çelişiği, nakizi inneme ancak hiye salibetul cüz'iyetü nedir? Salibe-i cüz'iyedir. Yani bazıları değildir şeklinde olacak değil mi? Bazıları değildir. Bütün insanlar canlıdır dersem bazı insanlar canlı değildir demem gerekir. Bunun çelişiğini almam için. Ki kavlina küllü insanın hayvanın, bütün insanlar canlıdır sözümüzde olduğu gibi bunun çelişiğine bazı insani leyse bir hayvanın, bazı insanlar canlı değildir. O halde salibe cüziye tarafından baktığımızda da bunun çelişiği ne olmuş oluyor? Mucibe-i külliye değil mi? Yani karşılıklı nihayetinde bu ilişki. Mucibe-i külliyenin çelişiği salibe cüziye, salibe cüziyenin çelişiği mucibe-i külliye. Bunlar birbirinin çelişiği. Ee, ve nakidu salibetil külliyeti, salibe-i külliyenin çelişiği ne peki? Hiçbir şeklindeki ifadenin çelişiği bazıdır. Değil mi? Hiçbiri böyle değildir ifadesinin bazı böyledir gibisinden gelecek. La şey minel insani bir hayvanın, hiçbir e, insan canlı değildir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. O halde bunun çelişiği doğru olacak. Nedir o? Ve ba'dul insani e, hayvanın, bazı insanlar canlıdır şeklinde olacak. Tamam mı? Ne oldu o zaman? Hem olumluluk olumsuzluk bakımından, hem doğruluk yanlışlık bakımından, hem de külliyet cüziyet bakımından farklılık gerekiyormuş değil mi? Ama asıl olan nedir? Doğruluk yanlış bakımından farklılık. Peki. Diğerleri de onu sağlamak için var zaten. Şimdi bunu söyledikten sonra bir şey daha ekliyor. Diyor ki vel mahsuratu, mahsuralar nedir? Ne demek, nedir mahsura?
Sınırlanmış.
Yani külli ya da cüz'i ifadeler. Yani şahsiye olmayan, hasır ifadesi içeren, nicelen, nicelenmiş, belli şekilde nicelenmiş ama şöyle e, edat alarak nicelenmiş. Yani şahsiye olmayacak, tek bir şahıstan bahsetmeyecek. İki, mühmel olmayacak değil mi? Mühmel de olmayacak. E, yani ya külli ya cüz'i kalıyor zaten bu durumda. Külli ve cüz'i önermeler kalıyor. Şimdi önermemiz külli ya da cüz'i ise bu durumda vel mahsurat la yetehakkaku tenakuzu e, beynehuma, mahsura önermelerde iki kaziye arasında, beynehuma iki kaziye arasında tenakuz gerçekleşmez, tahakkuk etmez. İlla ancak şundan sonra gerçekleşir.
Ba'de ihtilafihima fil külliyeti vel cüz'i vel cüz'iyeti, o iki önermenin külliyet ve cüz'iyet bakımından, yani külli önerme cüz'i önerme olması bakımından farklılık arz etmesi halinde ancak tenakuz gerçekleşir. Ee, şimdi burada şeyle karışmasın. Hani şart bir taraftan kül cüz birliği gerekiyor demiştik aslında, değil mi? Orada başka bir şeydi. Orada konunun bir kısmından bahsetmek ya da bütününden bahsetmek söz konusuydu. Hani konunun bir parçası ya da konunun bütünü olarak almıştık oradaki şart birliği olarak oradaki kül cüz şeyini. Burada da önermenin külli ya da cüz'i olması söz konusu değil mi? Birbirinden farklı şeyler karışmasın. Önermenin mutlaka külli ise cüz'i, cüz ise külli olması gerekiyor. Niçin? Çünkü ancak bu şekilde biz doğruluk yanlışlık arasındaki tenakuzu gerçekleştirebiliyoruz. Bunu gerçekleştiremediğimiz için biz külliyet cüz'iyet bakımından bir farklılık arıyoruz. Niçin böyle? Çünkü diyenler külliyeteyni, çünkü iki tane külli önerme, iki tane külli önerme kad tekzibani, ne demek kad tekziben?
Yanlış olabilir.
Yanlış olabilir. Kat burada ne anlam veriyor? İhtimal anlam veriyor değil mi? Mazi olsaydı kesinlik anlam verecekti. Burada ihtimal anlam veriyor. Ee, iki külli önerme ikisi birlikte yanlış olabilir pekala. Nasıl? Ke kavlina küllü insanin katibun ve la şey'e minel insani bi katibin. Bütün insanlar katiptir. Doğru mu? Yanlış. Hiç, yani bütün insanlar katip değil. Hiçbir insan katip değildir ifadesi yanlış mı? Bu da yanlış. Çünkü bazı katipler var aramızda insanlar olarak. Ne oldu o zaman? Ee, ikisi de yanlış oldu. Yani iki tane külli önerme yanlış oluyor. Olabiliyormuş demek. İki tane külli yanlış olabildiği için ne diyoruz? En azından birisi cüzi olsun ki tenakuz gerçekleşsin. Birinden birini cüzi alalım bakalım. Yani bir, bir, mesela birincisi yanlış değil mi? Birincisi yanlış. İkincisini cüzi alalım, doğru çıkacak mı?
Bazı insanlar
Bazı insanlar katip değildir. Doğru mu? Doğru değil mi? Birincisini doğru olarak çevirelim. Mesela birincisi e,
Bazı insanlar katip.
bazı insanlar katiptir.
bazı insanlar katiptir de aldık. Onun
Katip değildir.
hiçbir insan katip diyeceğiz değil mi? Hiçbir insan katip değil dediğimizde birisi, birisi, yan, birisi doğru, diğeri yanlış oluyor.
Ama o zaman yanlış olmaz mı?
Tamam. Bunu sağlamak istiyoruz zaten değil mi? Biri doğruysa diğeri yanlış olacak. Biri yanlışsa diğeri doğru olacak. Bunu sağlamaya çalışıyoruz zaten. Ee, aynı şekilde vel cüz'iyyeteyni ve iki cüz'i önermede bazen iki cüz'i önermede gad tasdukani bazen doğru olabiliyor. Bazen doğru olabiliyor. İkisi doğru olabildiği için ne diyoruz o zaman? Birinden biri do- ya, şey olsun ki külli olsun ki biri de yanlış olabilsin doğru önermeden. E, cüz'i, cüz'i doğru bir önermenin çelişiği olarak.
Vel cüz'iyeteyni kat tesdukani. Çünkü bazen iki cüz'i önerme ikisi birlikte doğru olabilir. Ke kavlina, şu sözümüzde olduğu gibi ba'dul insani katibun. Bazı insanlar katiptir. Doğru mu? Doğru. Ve ba'dul insani leyse bi katibin. Bazı insanlar katip değildir. Doğru mu? Doğru. İkisi de doğru oldu. Ama olumluluk olumsuzluk başka. Değil mi? Olumluluk olumsuzluk değişmesi yetmiyormuş demek ki. Ee, bunun sağlanması için külliyet cüziyetin de değişmesi gerekiyormuş. İki cüz'i önerme de doğru olabildiği için. Oysa bizim aradığımız ne? Biri doğruysa biri mutlaka yanlış olacak. Biri yanlışsa diğeri mutlaka doğru olacak. Bunu arıyoruz. Peki. El aksu. Ee, aks ise hüve nedir? En yusayyeral mevdu'u, konuyu ne yapmak? Mahmulen. Konuyu mahmule dönüştürmek. Konuyu mahmule dönüştürmek. Yani konuyu yükleme dönüştürmek. Vel mahmulu mevdu'an, e, mahmulü de konuya dönüştürmek. Yani yüklemi de konuya dönüştürmek. Yani konuyla yüklemin yer değiştirmesi kısacası. Ancak şu ancak şu sağlanacak, şu korunacak elbette. Ma'a bekâ'is selbi vel icabi. Olumluluk ve olumsuzluk e, olduğu gibi kalmak kaydıyla, bir halihi, olduğu gibi, olduğu hal üzere kalmak kaydıyla başka ve tasdiki ve tekzibi, doğruluk ve yanlışlık da aynı şekilde bir halihi, olduğu hal üzere kalmak kaydıyla. Yani doğruluk ve yanlışlık durumunu koruyarak aynı zamanda olumluluk ve olumsuzluk durumlarını koruyarak ne yapmamız bizim? Konuyu yüklem, yüklemi konu yapmamız, A B'dir'i B A'dır şeklinde çevirmemiz. Peki, peki bu iki şartı sağlayarak nasıl yapabiliyoruz biz? Mucibe-i külliyeyi diyelim ki hem olumluysa olumlu, doğruysa doğru şekilde koruyabilmek için, koruyarak aksettirebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Mucibe-i külliyeyi nasıl çevirebiliyoruz?
Mucibe-i cüz'iye.
Mucibe-i cüz'iye. Tabii ki burada şey dikkat etmemiz gereken şey, mucibe ise zaten mucibe. Orası değişmeyecek ki. Zaten korumamız gereken şeylerden birisi bu değil mi? Mucibe ise mucibe zaten. Onun için biz burada neye bakacağız? Külli olarak mı çevirelim, cüz'i olarak mı çevirelim? Aradığımız şey bu. Vel mucibetül külliyetü, mucibe-i külliye, düşünelim bütün insanlar canlıdır. Bütün insanlar canlıdır. La ten'akisu külliyeten, külli olarak aksettirilmez. Yani külli olarak döndürülmez. Külli olarak döndürülmez. Burada ayrıca mucibe külliye demesine gerek yok. Çünkü mucibesi mucibe zaten. Onu demesine gerek yok. Sadece külliye demesi yetiyor. Külli olarak aksettirilmez. Niçin? Çünkü yestuku kavluna, mesela şu sözümüz doğrudur. Külli insan hayvanın, bütün insanlar canlıdır. Doğru mu? Doğru. Şimdi bunu canlı insandıra çevirelim bakalım. Ve la yestuku ve la yestuku, ancak şu doğru değildir. Küllü hayvanın insanın, bütün canlılar insandır ifadesi doğru mu?
Bütün canlılar ifadesi yanlış. Demek ki külli olarak çevirdiğimiz takdirde yanlış netice çıkabiliyormuş. Yanlış bir şey çıkabiliyormuş. Oysa biz doğruysa doğru olarak kalmak durumundaydı. Biz burada tenakuz işlemiyoruz çünkü aksi işliyoruz. Doğruysa doğru olmak olarak kalmak durumunda. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Ba'dul hayvani insanı dememiz gerekiyor değil mi? Ee, bel tenakisu cüz'iyeten bilakis bilakis cüz'i olarak aksettirilir. Cüz'i olarak döndürülür. Ee, çünkü lienna izâ kulna, çünkü biz şöyle dediğimizde küllü insanın hayvanın, bütün canlılar, bütün insanlar canlıdır dediğimizde yasduku kavluna, şu sözümüz doğru olur. Ba'dul hayvani insanın, bazı canlılar insandır sözümüz doğru olabilir burada. Dedikten sonra bir gerekçe açıklıyor aslında burada. Diyor ki fe inna zira necidü şey'en mevsufen bil insani vel hayvani, biz insanlık ve canlılıkla nitelenmiş bir şey gördüğümüzde, herhangi bir şey, baktık bunda canlılık özelliği var, insanlık özelliği var. Bunu gördüğümüzde ne olur o zaman? Şunu biliriz ki feyekûnü ba'dul hayvani insanın, en azından şunu bilsin. Demek ki bazı canlılar insanmış. Yani bazı canlı ve insan şeyleri, fertleri aynı, aynıymış demek ki. Bunu böyle görmüş oluruz. Feyekûnü feyekûnü ba'dul hayvan insanen, en azından bazı canlıların insan olduğunu biliriz buradan hareketle. Ee, burada gerekçeye benzer bir şey zikrediyor. Çok da mühim değil. Zaten anlaşılır bir şey nihayetinde. E, gerekçe zikretmesine aslında çok da ihtiyaç yok. Vel mucibetül cüz'iye peki? Mucibe cüz'iye nasıl aksettirilir?
Ve cüz'i olarak.
Mucibe cüz'iye aynı şekilde mucibe cüz'iye olarak döndürülebiliyordu. Vel mucibetül cüz'iyetu eydan, mucibe cüz'iye de aynı şekilde tenakisu döndürülür, döndürülür. Ne olarak? Ee, cüz'iyeten cüz'i olarak, cüz'i olarak. Zaten mucibe demesine gerek yok. Mucibe ise zaten mucibe kalacak. Cüz'i olarak döndürülür. Niçin? Bihadil hücceti, bu delil sebebiyle. <clears throat> Peki. Ne kaldı şimdi? Salibe-i külliye kaldı, salibe-i cüz'iye kaldı değil mi? Ve salibetül külliyetu. Salibe-i külliye ise, salibe-i külliye tenakisu külliyeten külliye olarak döndürülür. Ve salibetül külliyetu tenakisu külliyeten salibe-i külliye külliye olarak döndürülür. Niçin bu? Düşünelim. Hiçbir, salibe-i külliye ne demek? Hiçbir A B değildir demek değil mi? Hiçbir A B değildirse hiçbir B de A değildir. Bu anlaşılır bir şey değil mi nihayetinde? Çünkü bir kavramı diğer kavramdan tamamen şey yapıyorsun, ayrı tutuyorsun ki hiçbir A B değildir diyorsun. Değil mi?
Hiçbir Müslüman kafir değildir diyorsun mesela. İki tane mütebayin küme. Dolayısıyla hiçbir kafir de Müslüman değildir anlamına gelir bu aynı zamanda. Diğer değiştirdiğimizde de salibe-i külli o zaman nasıl aksettiriliyormuş? Salibe-i külli olarak değil mi? Tümel olumsuz olarak aksettiriliyor. Ve zâlike beyyinun bi nefsi. Bu kendinden açık diyor. Bunun için ayrıca bir izah zikretmeme gerek yok. Hiçbir A B değildir. Hiçbir B A değildir. Sebepten çok kolaylıkla söylenebilir. Bu sebepten buna bir izah getirme ihtiyacı hissetmiyor diye diyor ki ve zâlike beyyinun bi nefsihi, bu kendinde açıktır zaten. Fe innehu, çünkü İzâ sadaka lâ şey'e minel insâni bi hacerin, çünkü biz hiçbir insan taş değildir sözümüz doğru olduğunda bizim aynı şekilde sadaka la şey'e minel haceri bi insanin, hiçbir taşta insan değildir sözümüz yine doğru olur mecburen. Peki ne kaldı şimdi? Salibe cüziye kaldı. Şimdi salibe cüziyenin döndürülmesi nasıl yapılıyor?
Yok.
Olmuyor. Çünkü istisnası olsa da bütün örneklerde bütün örneklerde geçerli bir şey kuramıyoruz değil mi?
İstisnası var.
Bütün örneklerde geçerli olmuyordu hiçbir şekilde. E, sal, şey, aksini kurmak. E, zaten iki tane ihtimal var. İki ihtimalde şey yapmıyorsa, bütün örneklere uymuyorsa yapacak bir şey yok. Ve salibetül cüziyetu, salibe cüziye ise, şimdi bir kere salibe ise salibe kalacak. Bunu değiştiremeyiz. Çünkü kuralımız bizim değil mi bu? Salibe ise salibe kalacak. Çünkü neydi? Olumluluk olumsuzluk aynı kalacaktı. Bir kere olumsuzsa olumsuz kalacak. Tamam. O halde olumlu olarak çevirebiliyor muyuz bakalım. Herhangi bir salibe cüziye ifadeyi. Ve salibetül cüziyetu la akse leha. Bunun aksi yoktur. E, lüzumen burada e, lüzumen aslında şöyle bir anlam katıyor burada. Bütün örneklerinde geçerli bir anlamı yoktur. Yani mutlaka bütün örneklerinde e, geçerli olması lazım gelen bir şeyi yoktur. Durum yoktur bunda. E, bunun aksi yapılmaz. Feinnehu, çünkü yesduku ba'dul hayvani leyse bir insan. Hadi deneyelim bakalım. Bazı canlılar insan değildir dedik. Bunu çevirmeye çalışalım. İnsanla canlı yerleşeceğiz bir kere. Bir ve olumsuzluk aynı kalacak. İnsanlar, insan canlı değil ifadesini kuracağız bakalım. Zaten iki ihtimal var değil mi?
O zaman bütün insanlar
Ya külli kuracağız ya cüz'i kuracağız. Salibe külli, salibeyi mucibe değiştiremiyoruz. Çünkü salibe ise salibe olarak kalmak durumunda. Ya külliye kuracağız ya cüz'iye kuracağız.
bütün insanlar canlı.
Ha, bazı insanlar canlı değildir diyebiliyor muyuz?
Hayır.
Diyemiyoruz. Çünkü canlılık gittiği zaman insanlık gidiyor.
Ama öyle insanlardan bahsediyorum.
O zaman insan demiyoruz işte ona. Canlılık yoksa insan demiyoruz çünkü. Çünkü İnsan kabul etmediğimiz için mükellef kabul etmiyoruz çünkü nihayetinde. Ondan her şey kalkıyor. Cesetten ibaret kalıyor. Peki e, bütün insanlar can, hiçbir insan canlı değildir diyebiliyor muyuz? Bunu zaten söyleyemeyiz nihayetinde. Dolayısıyla ne diyoruz o zaman? Salibe-i cüziye aksettirilmez diyoruz değil mi? Salibe-i cüziyenin döndürülmesi yapılmaz.
Bunun döndürmesi yok. Ve la yasduku aksuhu diyor zaten. Bunun hiçbir şekilde aksi doğru olmaz demiş oluyoruz. Bu da arkadaşlar aks, aks bahsiydi. Ve ahiru davana enelhamdülillah.